Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Bu dersimizde bildirim şablonlarının içerisinde yer alan böyle süslü parantezler halinde değişkenlerin olduğunu illaki görmüşsünüzdür siz de. O değişkenlerin ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığı hakkında bir eğitim çekmeye karar verdim. Hani en azından iki ay sonra da olsa bir tane de eğitimi olsun kanalda. Ee, bayağı bir ara verdik maalesef. Hem de bir Covid süreci atlatıyoruz şu anda. O yüzden biraz ara vermek zorunda kaldım. Dilerseniz gelin dersimize başlayalım. Şimdi öncelikle ufak bir örnekle başlayalım. Bu nasıl bir, e, bir şey? Oradan bir başlayalım. Şurada index nokta P H P diye bir dosya oluşturuyorum. Şimdi bu anlatacağım ders şöyle bir şey. İlla ki görmüşsünüzdür siz de. Mesela metin diyelim. Mesela burada diyelim ki sayın isim, işte adınıza ait bir adet fatura bulunmaktadır. Ödeme yapmadıysanız, şey yaptıysanız dikkate almayınız. Mesela hani buradaki isim aslında dinamik bir yapı. Yani bir formdan ya da herhangi bir yerden gönderildiği anda bu isimin yerine otomatik olarak işte Yavuz, Ahmet, Mehmet gelecektir. Şimdi siz bunu nerede görmüşsünüzdür? Örnek veriyorum, sisteminizde bir fatura, e, yazdırılan kısım var. O faturanın illaki bir yerinde işte hani full name ve company name gibi bir bölüm vardır mesela. Bir mü-, müşteriyi seçip faturasını yazdırdığınız anda o full name yerine müşterinin adı, company name yerine de müşterinin firmasının isminin geldiğini, e, görmüşsünüzdür illaki. Ben de karar verdim, hani böyle bir sistemi nasıl anlatırız, bir videosunu çekelim istedim. Ama işte bunu çekmeye karar verirken de hani ben bu videonun isminin ne olacağına karar veremedim. Çünkü böyle bir konuyu nasıl araştırırım bilemedim yani ister istemez. Aslında temel mantığı str replace. Yani birazdan göreceksiniz onu da. Şimdi burada nasıl bir sistem uygulayalım? Öncelikle bir form yapalım. Tamam mı? Metot post olsun. Öncelikle sabit yapacağım. Sonra bir de dinamik olanı yapacağız. Text, name, isim ve, ee, şuraya B R diyelim. Input type number adet, pardon, name eşittir adet olsun. B R buton type submit gönder olsun.
Evet, şurada sayfayı bir yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şuraya bir de placeholder diyelim. İsim ve placeholder adet. Evet. Adet diye bir şey olmazdı. Ben sadece mantığı anlamanız için e, yapıyorum bunu şu anda. P H P taglarını açıyorum burada. Diyorum ki if post, eğer post işlemi varsa. Şimdi bir tane metin tanımlayalım buraya. Sabit. Aslında sizin bu metin kısmı şablonlardan gelecek. Yani sizin böyle bir şablonunuz illaki vardır. Hani mesela örnek veriyorum, sipariş geldiği zaman nasıl otomatik bir şablon gidiyor? E, mesaj geldiği zaman nasıl otomatik bir cevap gidiyor? Onun gibi şablonunuz illaki vardır. E, buraya diyorum ki merhaba isim. Bu arada bunu böyle yazmanın, yazmanın hiçbir esprisi yok. Yani ben bunu böyle de yazabilirim. Ne bileyim, böyle de yazabilirim. Aslında sizin bu buraya verdiğiniz geçici bir isim, değişken ismi. Ee, P H P tarafında bunu gördüğümüz yere buradan gelen ismi yazdıracağız. Hepsi bundan ibaret. Evet, ben alışık olduğum için böyle yazacağım. Merhaba isim. Adınıza ait adet fatura bulunmaktadır. Ödeme yaptıysanız dikkate almayınız. Artık her yerimiz fatura olduğu için örneğe bile faturadan veriyorum yani. Evet. Şimdi buraya geliyorum. Dolar isim, dolar alt tire post, isim diyorum. Ve adet diyorum. Dolar alt tire post, adet diyorum. Şimdi bakın burada bir tane yok, iki tane var. Ee, str replace içerisine array alabiliyor. O yüzden aynı değişkende ikisini birden de yazdırabiliyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Ee, veri diyelim buna. Eşittir str replace. Evet. Şimdi bunun içerisinde array halinde, evet, şöyle bir şey yapacağız. Bunun içerisine geleceğiz. Diyeceğiz ki isim virgül e, adet, evet, ve altına array halinde sırasıyla, bakın buradaki sıra önemli. Pardon, e, isim ve adet diyoruz. Ve tabi bunu nerede değiştirecek? Şablonda değiştirecek. Evet. Şimdi gelin bunu ekrana yazdıralım. Echo veri. Evet. Şimdi buradayım. Mesela ben ismimi Yavuz Selim yazdım.
Yavuz Selim. İşte beş tane faturam var. Gönder dediğim anda bakın merhaba Yavuz Selim. Adınıza ait beş tane fatura vardır. Hatta beş adet şöyle yazalım. Adet diyelim. Adınıza ait beş adet fatura vardır. Evet, gördüğünüz üzere benim burada metin içerisinde belirttiğim sabit kısımları benim e, formdan gönderdiğim isimlere göre değiştirdi. Evet, şimdi bu sabit olanıydı. Peki biz mesela bunu biz nasıl kullanacağız veri tabanında? Örnek veriyorum, bizim bin tane müşterimiz var. E, bu müşterilerin hepsine kişiye özel mesaj göndermek istiyoruz. Şimdi hepsine birden faturanız var dersek çok amatör görünür ve firma için bu iyi bir şey değil. O yüzden kişiye özel, merhaba Ahmet Bey, merhaba Mehmet Bey, merhaba işte bilmem ne hanım, anlatabildim mi? Cinsiyet de hatta yer alacak burada. Gelin isterseniz ufak bir örnek yapalım. Veri tabanıyla ilgili bir örnek yapalım. Bu burada kalsın. Bunu değiştirmeyelim. Burada ee, yeni nokta P H P diyelim. Bunu oluşturalım. Hiç fark etmez ne olduğu. Ee, evet. Şöyle kopyalayalım formu. Form böyle kalsın. Bir de veri tabanı bağlantısı yapalım. Tabii önce tablomuzu oluşturalım bir tane. Evet. Bu cidden çok güzel bir olay. Hani toplu S M S göndermek istediğiniz anda kişiye özel S M S göndermek için birebir bir şey. Şablonlarınızı buna göre düzenlersiniz ve içerisinden istediğiniz gibi işleminizi yaptırırsınız. Ee, bildirim şablonu diyorum buna. Ee, şu U T F sekiz General C. Evet. Şimdi buraya kişiler diyelim. dört tane sütun olsun. I D olsun bir tanesi. Otomatik artacak. İsim varchar üç yüz. E, işte örnek veriyorum. Ne olsun? İsim ve cinsiyet olsun. Varchar üç yüz. Mayıs'a U T F sekiz General C. Hatta fatura adetini de buradan yazdıralım. Adet diyelim. on bir diyelim mesela. Sallıyorum şu an tamamen. Evet, gönderdim. Şimdi buraya birkaç kişi ekleyelim. Yavuz, işte cinsiyet E olsun mesela bu. Adet işte bir. Selim, cinsiyet yine E. Adet üç. Ee, evet, bunu ekledik. İşte ekle diyorum. Hilal, cinsiyet K, fatura iki. İşte ne diyelim? Başka ne olabilir ya? Hmm. Mesela işte Gülhan, cinsiyet K iki.
Evet. Şimdi gördüğünüz üzere bizim dört tane müşterimiz var. Ve bunların her birisinin cinsiyeti var ve fatura adetleri var, değil mi? Şimdi bunların her birisini teker teker manuel olarak göndermek yerine toplu göndermek çok mantıklı. Evet. Ama toplu gönderirken de dediğim gibi bunların her birine özel, kişiye özel S M S göndermek çok daha iyidir firma açısından, firmanın prestiji açısından. Evet, dilerseniz gelin başlayalım. Burada öncelikle veri tabanı bağlantısı yapalım ki şurada hemen ee, sıkıntı yaratmasın bize. New P D O MySQL host eşittir localhost D B name. Ee, ne yaptık biz D B name'i? Bildirim şablonu yaptık. Evet, bildirim şablonu charset U T F sekiz, kullanıcı adı root, şifre yok. Evet. Burada da geliyorum, diyorum ki if dolar alt tire post, yazamadım bir türlü. Heh. Eğer post işlemi varsa ve yine şurada biz o metin şablonunu alalım. Evet. Ne vardı? Adet vardı. Bir de cinsiyet var, değil mi? Şurada da cinsiyet diyelim mesela. Cinsiyet. Evet. Şimdi burada güzel bir işlem yapacağız. Cinsiyete göre yazdırmak için. If post alalım. İsim dolar alt tire post isim dolar alt tire adet. Hatta pardon. Niye biz bunu hep böyle yapıyoruz ki? Burada form falan olmayacak. Burada form falan olmayacak. Evet. Burada direktman isimler tablodan gelecek. Tamam, pardon. <laughs> Kusura bakmayın. Biraz kafam karıştı. Hı. Evet, şablonumuz burada hazır. Diyorum ki sorgu eşittir D B prepare. Select yıldız from kişiler. Sorgu execute diyerek sorguyu çalıştırıyorum. Ve diyorum ki if sorgu row count, eğer kişilerden bir tane bile varsa bunu döngüye al. For each sorgu as row diyorum ve echo dolar row e, isim diyerek ekrana yazdırıyorum. Bakalım gelecek mi hepsi. Ne yapmıştık biz ismini? Yeni nokta P H P. Evet, gördüğünüz üzere geldi. Şimdi burada evet. Şimdi burada nasıl bir işlem yapacağız? Hemen başlayalım. Diyelim ki veri eşittir. Öncelikle şurada şöyle bir şey yapalım. Cinsiyet eşittir dolar row cinsiyet eşit eşit E ise bay, bey, değilse hanım. Bu kadar. Ve veri diyorum buraya. Str alt tire replace Replace. Evet. Buraya geliyorum, diyorum ki array içerisinde. Pardon, buraya virgül olacak. Ee, diyorum ki isim virgül cinsiyet virgül e, ve adet. Adet. Evet. Buraya da geleceğim. Diyeceğim ki e, ve buraya şablon diyeceğim tabii. Evet. Burada geleceğim, diyeceğim ki dolar row'dan gelen isim, yine row'dan şey yine cinsiyet ve dolar row'dan gelen adet diyeceğim mesela. Ve bunu tabii ki ne yapacağım? Echo veri diyerek ekrana bastıracağım. Hatta H R diyelim ki aradan ayırsın bunu. Sayfayı yeniliyorum. Bakın gördünüz mü? Bakın Yavuz, merhaba Yavuz Selim Bey, adınıza ait bir fatura bulunmaktadır. Merhaba Yavuz Selim Bey, merhaba Hilal Hanım, merhaba Gülan Hanım. Gördüğünüz gibi kişiye özel mesaj sistemini bu şekilde yapmış olduk ve e, artık firmanızın, yani bence firmanızın daha prestijli hale gelmesini sağ-, sağlayan ufacık bir şey de olsa bence güzel bir olay. Çünkü neden? Her müşteri kendisinin ismiyle hitap edilmesine hani hoşuna gider. İster istemez. Hani istisna çıkabilir ama e, büyük oranda bu böyledir. Evet, dersimizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olur bu ders. Dediğim gibi yani aslında şablon böyle sabit olmayacak. Sizin şablon tablonuz vardır illaki. Orada da bunları böyle kaydedersiniz. Sonra da istediğiniz gibi burada oynarsınız, değiştirirsiniz. İstediğiniz kişiye özel mesajınızı, mailinizi, S M S'inizi gönderirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.